Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir gövde gösterisi yaptı. İtalyan ekibi Juventus'u beş ikilik skorla deviren Sarı Kırmızılılar rakibini adeta sahadan sildi. yirmi beş Şubat'taki rövanş öncesi tur kapısını büyük ölçüde aralayan Galatasaray otuz sekiz yıl aradan sonra Avrupa'nın zirvesinde beş gollü galibiyet aldı. İlk önce dünya basını Galatasaray'ın zaferini nasıl görmüş, ona bir hızlıca bakalım. E S P N, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden bir dev spor yayıncısı diyor ki Galatasaray Juventus'u yok etti. Ee, Sarı Kırmızıların rakibini domine ettiğini söylüyor e S P N. Paylaşımında da Noah Lang'ın e, herhalde dün akşam en çok paylaşılan fotoğraflardan biriydi. E, bir e, gol sevincini e, paylaşmış. İspanya'dan Mundo Deportivo, İşte gazetenin kupürü burada. Juventus Türk cehenneminde beşlik oldu manşetiyle tarihi maçı okurlarına aktardı. Haberin ayrıntısında Sarı Kırmızılılar ikinci yarıdaki geri dönüşüyle sezonun en unutulmaz maçlarından birine imza attı yorumu yapılmış İspanyol basınında. Galatasaray'ın farklı galibiyeti Arjantin'de de elbette konuşuluyor. T N T Arjantin, Juventus Türkiye'de dayak yedi manşetini attı. Fransa basınına da bakalım. Fransız spor gazetesi L'Equipe ise beş ikilik maç için çılgın senaryo manşetini attı. Fransızlar Galatasaray'ın geriye düşmesine rağmen Rams Park'taki boğucu atmosferle Juventus'u çaresiz bıraktığını söyledi. İşte burada da L'Equipe'in manşeti var. E, deli çılgın senaryo manşetiyle çıkmış. Peki İtalya'da ne oluyor? Sonuçta bir İtalyan devi Juventus ve e, Galatasaray'a İstanbul'da beş iki yenildiler. E, biz burada tarihi zafer diyoruz. Orada tarihi hezimet manşetleri var. Daha fazlası da var elbette. İtalyan gazetelerinde çıkan yorumları ve analizleri aktarmak üzere N T V Milano muhabiri Şeyda Canepa bizi bekliyor. Şeyda, e, İtalya'da bizim taraftaki bu zafer orada nasıl yankılandı, neler konuşuluyor İtalyan basınında dün geceki maça dair?
Ahmet, dün geceki maça dair öne çıkan kelimeler üç tane: felaket, kabus, rezalet. Juventus İtalyan e, spor tarihinde, futbol tarihinde La Signora lakabıyla biliniyor, yani hanımefendi. İşte hanımefendiyi tarihinde ikinci kez beş gol atarak bu şekilde hezimete uğratan takım Galatasaray oldu. İlki bin dokuz yüz elli sekizde Şampiyonlar Ligi e, maçında bir Avusturya takımı Wiener'di ve yedi gol atmıştı Juventus'e. İşte bin dokuz yüz elli sekizden bu yana ilk defa bu kadar çok gol yedi Şampiyonlar Ligi'nde beş golle Galatasaray gerçekten Juventus'e çok büyük bir hezimet yaşattı. Hemen İtalya'nın önde gelen spor gazetelerinin başlıklarına bakalım. Gazzetta dello Sport, tabiri caizse La Rosa, yani pembe gazete diye biliniyor İtalya'da. E, Juve e, tarihi rezalet, Şampiyonlar Ligi'nde tarihi rezalet başlığını attı. Kenan Yıldız içinde hayal kırıklığı diye bir ifade var. Corriere dello Sport bir kelime oyunu yaparak gala gol başlığını atmış. Yani hem gala gecesindeki goller hem de Galatasaray'a burada İtalya'da zaten gala diyorlar. Gala gol başlığı atmış ve alt başlıkta Bremer çıktı, Galatasaray gömüldü ifadesi var. Üst başlıkta ise Spalletti'ye Manita yazıyor alaycı bir şekilde. Manita yani şu hareket İtalyan futbolunda beş gol yiyen e, takıma doğru yapılan alaycı bir e, hareket. Gazetede bunu öne çıkarmış. Tutto Sport ise topyekün alarm başlığını atarak Galatasaray ile tarihi rezillik ifadesini kullanmış. Ayrıca rövanşta büyük gayret lazım derken aynı zamanda da Şampiyonlar Ligi'ni, bir sonraki Şampiyonlar Ligi'ni garantiye alması lazım diyor Juventus'un. Zira Juventus şu anda Serie A'da beşinci sırada bir puan, e, Roma'nın bir puan ardından bilindiği gibi ilk dörde girmesi lazım bir sonraki Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanması için. Juventus gerçekten son derece büyük polemiklerin yaşandığı bir hafta sonundan sonra İstanbul'a hareket etti. Inter yenilgisi ve hakemin burada Juventus'te oyuncuya Kulalo'ya gösterdiği kırmızı kart çok büyük polemik yaratmıştı ve Juventus'un iki yöneticisine ceza verilmişti. İşte bu polemiklerden sonra moralleri de bozuk bir şekilde İstanbul'a gitti ama tabii ki bu moral bozukluğu yenilen beş golü affettirmedi. Spor basınında gerçekten çok büyük bir eleştiri var Juventus'e karşı. Ayrıca sosyal medyada da çok ağır ifadeler içeren yorumlar var. Özellikle Juventus taraftarlarından büyük bir hezimet, tarihi bir hezimet ve Galatasaray'ın beş golü büyük ihtimalle onlarca yıl konuşulacak bir gece hatırlanacak İstanbul'da.
Şeyda Kanepa aktardı. Dün geceki maç Galatasaray-Juventus maçı elbette dün akşamın en çok konuşulan, en sansasyonel maçlarından biriydi. Bir maç daha var. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. O da Benfica ile Real Madrid arasında oynanan Şampiyonlar Ligi maçı. O maça ırkçılık iddiası damgasını vurdu. İspanyol ekibinin, Real Madrid'in Brezilyalı futbolcusu Vinicius Junior, rakip futbolcu Prestianni'nin kendisine ırkçı söylemde bulunduğunu belirterek saha kenarına geldi. Maçı terk etmek istedi. Mücadele on dakika duraksamanın ardından kaldığı yerden devam etti.
Gianluca Prestianni'nin bu karede söylediği sözler Vinicius Junior'u çileden çıkardı. Benfica Real Madrid maçının elli birinci dakikasında formasıyla ağzını kapatarak rakibiyle konuşan Arjantinli'nin hareketinden sonra Vinicius Junior hakeme koşarak ırkçı saldırıya uğradığını söyledi. Sahayı terk etmek isteyen Brezilyalı'yı futbolcular ve Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho ikna etmeye çalışırken maç on dakika durdu. Prestianni'nin ağzını gizleyerek maymun anlamına gelen mono ifadesini kullandığı iddia edilirken Benficalı futbolcu sadece küfrettiğini söylüyor. Jose Mourinho ise bir sıfır biten maçtaki tek golü atan Vinicius Junior'un korner bayrağıyla yaptığı gol sevincini eleştirerek ırkçılıkla suçlanan oyuncusunu savundu.
Eu he hablado con Vinicius, Vinicius me diz una cosa, eu he hablado.
İkisiyle de konuştum ve bambaşka şeyler söylediler. Vinicius'a yalancı demek istemiyorum ama Prestianni harika bir çocuk. Söylemek istediğim tek şey var. Neden farklı stadyumlarda hep aynı kişi bu tarz şeyler yaşıyor? Sahada Vinicius'a dedim ki, tüm dünyanın konuşacağı bir gol attın ama neden öyle kutladın? Benfica ırkçı bir kulüp değil. Irkçı bir kulüp olsaydı stadının önünde Eusebio heykeli olmazdı.
¿Por qué celebras assim?
Portekiz kulübü de sosyal medya paylaşımıyla Vinicius'u eleştirdi. Olay anının videosunu paylaşan Benfica, görüntülerin de gösterdiği gibi aralarındaki mesafe dikkate alındığında Real Madridli futbolcuların duyduklarını söyledikleri şeyi duyabilmeleri mümkün değil dedi. Takım arkadaşları ise Brezilyalı yıldıza destek verdi. Mourinho'nun açıklamalarını hedef alan Kylian Mbappe, "Dans et Vinicius, lütfen asla durma. Bize asla ne yapıp ne yapmayacağımızı söyleyemezler" mesajını sosyal medyada paylaştı. UEFA ise hakem raporları doğrultusunda inceleme başlatıldığını ve bulgulara göre sürecin disiplin cezasına taşınabileceğini açıkladı.